Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin
Set yıkıldı ya Ayşe dedi normal şekilde. O devlet gitti dedi yani. Osmanlı Devleti'ydi o yani. Gitti. Yıktılar dedi yani. Ama yıktıktan sonra da bir şey söyledi yani. Güzel peygamber yani. Ama dedi anladığımı arkasından dedi bir genç devlet zuhur etti dedi edecek. Unutmayın. Bunu iyi anlamaya uğraşın. O genç devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti ama yalnız. Bunu hiç unutmayın ama yalnız. O devlet bu devlet işte yani. Ama onu yıkamayacaklar dedi Peygamber Efendimiz.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Sandılar Türk uyudu, ata cenge buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Türk'ün asker olduğunu.
Bana dedi ki Atatürk oğlum şimdi onu söylüyor. Dedi ki bana diyor normal şekilde o bizim millet bitmez dedi diyor yani. Bitirmeye uğraşırlar ama fakat sonunda kendileri bitecek yine dedi yani.
Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. Gün doğdu, hep uyandık, siperlere dayandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandık. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Ülkemiz Türk ülkesi, aşık eder herkesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi. Üstümüzden eksilmesin al bayrağın gölgesi.
Şunu ben söylerim yani. Başına ne gelirse gelsin esasında doğru yolda olanların destigiri Allah'tır yani. Allah-u Teala Hazretleri'nin yardımı bu millete olduğuna göre bunlar hiçbir zaman zarar görebilir. Ama zarar görenleri şehit olarak gider. Ama en de sonunda da anladığımı savaşın galibi biz oluruz. Neden? Şunu da söyleyelim. İbrahim Hakkı'nın güzel sözü. Bak sen sonunu sabreyle diyor. Yani.